Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta yüz gün boyunca cehennemde hayatta kalmaya çalışacağız. Bana şans dileyin ve öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Max Protection Angel. Hmm, bir e, melek koruması var. Armor var. Yok kardeşim, biz böyle girelim. Player dört beş. Ay ben de gireyim. Giremedim, giremedim, giremedim. Kral e, ben de girebilir miyim artık? Heh. İki kişi mi olduk? Abi başka bir server'a girebilir miyim ya lütfen? Leave. Heh, şurası iyi, şurası iyi. Tamam, buraya gir, bekle. Yemek ye diyor. Şimdi de diyor ki bunları sat ve silah al. Tamam. Aha, birinci gün. Birinci gün. Ne oluyor? Birinci gün. Activate. Money printer yok canım, sağ ol. Sniper, sell items here. İtemleri buradan satıyormuşuz. Yemek falan ye dedi. Bir içecek iç dedi. Ee. Aa, bir tane beleş spinimiz var. Çevir bakalım. Ne geliyor? Reward. Hadi bir şey ver artık, acıktık. Oo, dışarıda birisi geziyor. Ne? üç yüz cash. Ben yemeği falan buradan mı alacağım? Pickaxe, katana matana bir şeyler, iki yüz elli. Katana alalım. Bir katana aldık. Evet. Free var mı spin? Yok. Tamam. Ben dışarı mı çıkayım? Şu an elli saniye var. Yemeği falan nereden yiyeceğiz dayı? Free ver şunu. Heh. Ay cehenneme düştüm. Elime de kılıç girmiş. Dışarı çıkayım mı ya? Çıkmalı mıyım? Aa, çıkmalıyım. Oo, speed varmış. iki x speed. Alalım. Al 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 al. Al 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 al. Ne bu? Ha, bunları böyle bulup satacak mıyım ben? Oo, bir şeyler buldum. Aa, keleş buldum. Oha. Aa, lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor. Yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Yanıyorum. Ay yanlış yere geldim. Yanıyorum. Yan kardeş, kardeş beni de al arana. Heh, tamam. Omega sıfır yirmi bir. Evet güzel. Ay, az daha yanıyorduk ya. Ne ara geldi o? Tamam. Şimdi şu bulduğumuz itemleri... Aha, katana ya abi, ben bunlara niye para verdim? You are stronger than ever. Herkesten her zamankinden daha güçlüsün diyor. Şunu bir ye. Şunu ye. Tamam, şurada da içecek var. Abi ben niye para verdim ya? Hayda. Zaten yerlerde çıkıyormuş ki. İçecek çıkmıyor bir türlü. Hah, çıktı. Tamam. Şunları al. Şimdi gidip içeride satacağız. Ve ne alacağız bilmiyorum. Bir, bir şey hırladı sanki. Bir şey hırlıyor, bir şey havlıyor. Bir şey oluyor. İtemleri sat. Hold the scrap to sell. Ha, şunu sat. üç saat, beş saat, yedi saat, sekiz saat. Abi keleşim var benim ya. Harbi diyorum keleşim var ha. Şş, akıllı olun. Aklınızı alırım. Şunu öldürsem mi şunu? Şunu öldürsem mi? Nasıl cehennemdeyiz. <laughs> Aa, orada bak kutu var, kutu var, kutu var. Aç. Golden Key diyor ya. Ay bu ne? Şeytan mı bunlar? Lava is rising. Get the high ground. Aa, lava geliyor. Aha tamam. İyi iyi iyi, ben tepedeyim tepedeyim tepedeyim. Kardeş gel, yanıyorsun gel. Nereye gidiyorsun hemşerim? Oo. <laughs> Gitti. Amerika gelsene, seninle beraber kurtulduk ya daha demin. Ayda onun peşine şeytan takılmış. Amerika'nın peşine şeytan takılmış. Vursam mı öldürsem mi acaba? Hı, öldüreyim mi bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir ateş edelim.
Ateş ettik. Omega'ya da ateş ettik. Tamam, güzel. Ee, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Susuzluk var biraz. Şurada bir şeytan geliyor üstüme. Şeytan öldü, evet. <laughs> Şeytan öldü. Tamam, başka elimizde tutabileceğimiz bir şey yok. Şimdi içeri gidip bunları satmalıyız ve o parayla ne alacağız bilmiyorum. Markete bir bakalım bakalım neler var. Şimdi ikiyi sat. ikiyi sat. dört, üç, dördü sat. dördü satamıyoruz mu? Ha, beş sat, yedi sat, sekiz sat. Tamam, güzel. Şunu ye. O orada birileri birilerine ateş ediyor. Aha, Golden Key. Golden Key buldum. Nerede o? Sandık nerede? Sandık, sandık, sandık. Sandık vardı. Abi sandığı açmışlar ya. Hayda. Şu an bak kim açtıysa ona gıcık oldum. <laughs> Hemen onu vurup öldürmek istiyorum. Lava is rising. Şuradan bir içecek bulabilir miyim? Bulamadım. Ay ay, lavlar yükseldi. Hava biraz ısındı. Evet, hava biraz sıcak. Keşke güneş kremimiz olsaydı. <laughs> Güneş kremi olsaydı iyiydi ya. E biz böyle e, barış ve huzur içerisinde mi takılacağız? Yoksa başkalarını öldürecek miyiz? Şu an beşinci gün. Tamam, lavlar çekildi. Bir golden key daha buldum. Benim şimdi bir içecek bulmam lazım. Şunu bırak. Bir golden key daha var ama almayacağım. İçecek lazım, içecek. Şu dördü ye. Şu ne? Beans. Şunu da ye. Şu ne? Aha, içecek. Tamam. Arkamda bir şey mi var? Arkamda şeytan varmış. Kimse de uyarmıyor beni. Gel buraya. Tek attım şeytana. <laughs> Şeytana tek attım. Ya abi benimle uğraşma işte bak. Böyle olur. Ben uğraşırsam böyle olur. Hamburger buldum. Abi benim sağlığım, tokluğum niye yükselmiyor? Hayır, şimdi yükseldi. Tamam, şu içecek mi? Gun. Ee, şu şu abi her yer silahmış ya. Biz niye Kamil gibi gittik? İçeceğe para verdik ya. Silaha para verdik. Gelme. Gel gel gel. Sen de gel demon. Şeytan. Git buradan şeytan. Ha, ne oldu? Ben senden daha çok iyiyim. Senden çok daha iyiyim. <laughs> Açlık var, susuzluk var biraz. Kola mı şu? Cake. A tornado is coming. Tornado geliyor, tornado. Saklan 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 saklan. Tamam, güzel. Hem de buraya gelmişken eşyalarımızı satarız. Şunu sat, şunu sat. Ne alabiliyorum? Ne yapıyorsunuz burada? Sniper. Tara bir bakalım. Aa, ben nereden içecek aldım ya? altmış. Hah, yetmiş beş oldu. Şu ne? Open store. Bir de kola da buradan satın alabiliyorsun. Aa, beleş. Aa, ben iki tane ko- beleş kola buldum burada. <laughs> İçem de kimseye kalmasın. İç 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 iç. Tamam, bu arkadaş ne satıyor şimdi? dört yüz seksen sekizde Trident var. Trident alalım. Evet evet, Trident alalım. O P olsun. Şeytanın mızrakı. Çatallı mızrak. Gel buraya. Kim o? Nerede o şeytan? Şu arkadaşa bir vurayım mı? Vuramadım. Neyse, çaktırmayın. <laughs> Vurma yokmuş, çaktırma. Neredesin şeytan? Yapabilecek misin falan diyor. Kim neyi yapabilecek mi abi ya? Şu an herkes tatlı tatlı takılıyor. Kimsede bir sıkıntı yok. Şurada bir şeytan görüyorum. Sana tek atar mı bu? Tek atmadı. Abi tek atmıyor. Oba! Ata! Hakuna! <laughs> Hakuna!
Ay upper demon geldi. Ne oldu upper demon ha? Ne oldu? Ne oldu? İyi oldu değil mi? Upper demon seni. Seni gide pis şeytan seni. <laughs> Gelme kral gelme bak. Bak kafana keleşi yersin. sekiz gündür buradayız ya. Aha fırtına geliyormuş, fırtına geliyormuş. Gerçi fırtına herhalde bize çok bir şey yapmaz gibi. Şu arkadaşı öldürebiliyor muyum acaba? Milleti öldürme yok değil mi ya? Öyle bir şey olsaydı muhtemelen birileri bizi öldürürdü zaten. Troll player var. Yok, trollemek istemiyorum. Yazık. Kötülük yapmayalım zaten. Zaten cehenneme gelmişiz. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ha? Kime vuruyorsun? Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Süper. Ben şöyle bir gezineyim ya. Ben bir gezineyim bakalım. Şunu sat. Şunu sat. Daha da artık satın alacak bir şeyimiz yok. Katana dursun. Aynen aynen gelin. Evet evet. Gelin gelin. Panayır var. Gel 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 gel. Gel panayır var. Gel gel gel. Gel bebeğim. <laughs> Aa canları gitmedi. Kurşunlar boşa gitti. Kurşunlar boşa gitti. İmdat. İmdat. Uhu. İkinize de tek atarım. Uhu bebeğim. Uhu. Anyway, okay. Are you okay, Annie? You've been hit back. You've been hit back. A smooth criminal. Dun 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 dun. Tamam güzel. <laughs> E biz bayağı iyi olduk ya. Aa şurada sandık var. Tornado geliyormuş, hiç umurumda değil. Open ne çıktı? Kek çıktı falan çıktı. Şunu ye. Oo para çıktı. Ya gel gel, ne geliyorsun gel. Siz bana vuramazsınız ki, ben çok hızlıyım. Anyway, okay. Are you okay, Annie? Tornado nerede? Tornado orada. Hiç önemli değil. Ee, şurada bir şeytan kalmış. Kardeş sen sıkışmışsın galiba oraya. Seni ben bir öldüreyim. Geçmiş olsun. Evet on gündür cehennemdeyim. Artık güneş yanı oldu her yerim ya. Aa arbaletim de varmış. Gel bakayım bir. Oo, oo, oo bebeğim. Aa reload çok uzunmuş. Reload. Çak alnının ortasına. Reload. Çak bir daha. Abi hiç can götürmüyor ya. Gel Trident'le gel. Gel Trident. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verip aldım. Tridine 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 bandım. <laughs> Bedava mı sandın ha? Para verdim aldım kral. Ya. Tamam biraz daha gezinelim. Another day. Good luck. Sana good luck canım. Şeytanlara bence good luck yani. Onların şansa ihtiyacı var şu an. Ben gayet halimden memnunum yani. Bak hamburger buldum. Hamburger nerede? Pickaxe var. Ha hamburger ikiye gelmiş. Abi o zaman şurayı bir boşaltalım ya. Şunu at. Şu pickaxe bizim bir, bir işimize yarıyor mu? Yaramıyor. At. Şu şeyi at. Anahtarı at. Bunu tekrar at. At bunu. Ay lava geliyor, lava lava. Lava geliyor lava. Ya lelel ya lelel. Lava çok yukarı çıkma. Oha. Yanıyor mu ben? Ayağım pişti. <laughs> Ayağım şu an pişiyor olması lazım ama çok da çaktırmayalım ya. Ne olur ne olmaz. Heh, tamam lavlar çekildi abi. Bir şey diyeceğim. Bence demonların şu an şansa falan <laughs> ihtiyacı var. Ben gayet iyiyim ya şu an. Benim gayet keyfim yerinde yani. Katanam var, pickaxe'im var. Guard down day on iki. Tamam on ikinci gün. Ben gayet mutluyum yani.
Etrafta sıkıntı falan yok. Her şey okey. Böyle temizlik falan. Gel bakalım gel. Teridire bandım. Bedava mı sandın? Para verip aldım. E, iyi güzel. Herkes böyle survive ediyor ama o üç kişi kalmışız. Şu an üç kişi. Kral ne oluyor da ölüyorsunuz, ben anlamadım ki. Ölmemizi gerektirecek hiçbir şey olmuyor şu an burada. Jora öl. Nereden aldın? İçecek mi aldın? Bu yemek satıyor mu bu? Trollemeyeceğim seni. Ha, food satıyormuş. Ay bir şey mi geldi? Şşt. Bak sen bana ateş ettin. Ben o zaman seni trollemeliyim. Evet bebeğim, trollendin. <laughs> Öldü mü? Öldü mü? Yoksa geri gelecek mi? Oyundan çıkmasını isterim şu an o arkadaş. Ee, lav geliyor, lav geliyor, lav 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 geliyor. Arkadaşı trolledik, arkadaş hala oyunda. Abi ben niye yetmiş beş Robux verdim de trolledim onu. O bana ateş etti. Lavlar iniyor. Aa şeytan varmış. Ya sen beni görmeye mi geldin? Gel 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 bili bili bili. Tamam. Day otuz reward. O otuzuncu günde buggy alacak. Yani umarım alırız. Ben biraz etrafta takılayım. Şöyle bir korku salayım. Şuralarda bir şeytanlar falan varmış. Gideyim oraları bir temizleyeyim. Temizlik iyidir. Bir temizlik yapalım. Temizlik imandan gelir. Gel bakalım. Gel bakalım canım, tridine bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım çirkin çocuk seni. <laughs> Ee, biraz açlık var galiba. Abi daha demin yemedim mi ben ya? Bir yemek alabilir miyim? Şu an yemeksizlik beni bir sıkıntıya soktu gibi. Heh. Şurada buldum. Buldum. Şunu ye hemen. Ye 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 ye. Niye artmıyor abi? Hiç artmıyor ya. Açlık hiç artmıyor şu an. Kek ye. İçecek iç. Tamam. İçeceğini iç. Abi tokluk hiç mi artmaz ya? Ya ne geliyorsun gel. Gel panayır var. Gel bakalım çocuk adam. Çocuk demon seni. Oo ikisine de vurdu. İkisine de vurdu. Kaçırdı. Vurdu bayılttı. <laughs> Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Roket atar tek atar. Ne, ne dedim ben daha demin ya? Roket atar tek atar mı dedim? <laughs> Ne dediğimin ben de farkında değilim. Tamam tornado fırtına oralarda takılıyor. Gel sana şuradan bir tek atayım. Ben kasılıyorum burada ya. Sanki çar kasma oyunu oynuyormuşum gibi. Slot falan kesiyorum ben <laughs> buralarda. Hey vurma. Şurada bir kola var. Kaç kişiyiz? Aa son iki kişiyiz. O da ölürse muhtemelen tek biz kalacağız. Keep pushing. Dayanın. Dayanın, on beşinci gündeyiz. Kola içelim. Oh bir kola daha içelim. Şu ne? Altın anahtar. Ha altın anahtarla şurada bir sandık vardı. Onu açayım, yemek versin. Yemeğini ye. Şuradan aç şunu. Aç aç aç. Ne verdi? Altın verdi. Kek verdi. Sopa verdi. Sopayı at. Fasulye verdi. Glock verdi. Gel şunu da sana harcayayım canım benim. Gel gel. Mermiler boşa gitmesin. Bir mermi kaç kuruş. Şuradan bir pizzamızı yedik. Ben güzel temizlik yapıyorum şu an. Diğer oyuncular rahat etsin diye temizliyorum ortalığı. Daha ne yapayım yani? <laughs> Ah! Bak vurma vurma. Tridentimin tadına bak bebeğim. Gel sen de bir canın çekti galiba, gel buraya. Diğer arkadaş nerede? Amega. Abi Amega ile oyunun girişinde beraber lavlardan kaçtık. Airdrop geliyormuş. Oo. Nereden geliyor airdrop? Aha uçak geliyor. Uçak geliyor. Airdrop'u sal bana sal. O Amega hiçbir şey yapmıyor. Sal bana sal.
At. Şş, demon sakın sakın önüme çıkma çocuk. Yürü git. Aha. Omega nerede acaba ya? Son kalan adam nerede? Open. Ne çıktı? Şunu at. Şunu ye. Şunu at. Daha da bir şey çıkmadı ya. Cheeseburger falan çıktı. Ya ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Şunu at. Katanayı da at, istemiyorum. O kadar para verdik aldık. Son kalan adam nerede abi? on altı gün oldu. Hey bro, where are you? Where are you? O galiba şurada yatıyor ya. Şş, çık tabi dışarı bir savaşalım. Neredesin? Burada yok. Adam burada değil. Acaba nerede ya? Abi cehennemde, koskoca cehennemde iki kişi kaldık. Adam yok. Gelemezsin buraya. Buraya gelemezsin kral. Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Buraya gelemiyorsun. Şunları bir satayım bakayım kaç para? O yüz kırk dört. Şunu sat. Şunu bas. Basma var mı? Aa, canım yüz oldu. Çok iyi. Şu hamburgeri ye. Bizim arkadaş nerede ya? Kaç bu? Days Survived mı? altı yüz altmış dört gün boyunca adam burada kalmış. <laughs> Abi çıldırırsın altı yüz gün boyunca burada. Kimse yok. Bir o adam bir de ben kaldık şu an. Şuradan bir gidelim, airdrop'u alalım. Şuradan iki şeytan avlayalım şöyle. Gel bebeğim. Gel bakalım buraya. Nerede drop? Şurada. Adam yok ya. Adam gitmiş. Aa abi para verip aldığımız şey çıktı. Hayır ya. Ya ben ona o kadar Robux verdim. Niye atıyorsunuz onu ya? Abi onu da ben alayım da adam almasın. <laughs> Trident ya. Gerçekten üzüldüm şu an. Madem atacaktın oyun, ben niye Robux verdim buna? Robux'la alınan şey oyunda olmaz. Adam nerede? Hey. Hey, where are you Omega? Bu kesin var ya bir tepeye çıktı, orada takılıyor ya. Acaba ben de şuraya çıksam. Şöyle gelsem şuradan şuraya, şuradan şuraya, buraya, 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 böyle. Kesin bu adam da buralarda bir yerlerdedir zaten. E ben burada takılırım ki. <laughs> Abi ben burada yüz günde dururum ki. Bilgisayarı ne kadar açık bırakırsam o kadar gün dururum burada. Kesinlikle o rekoru kıran adam da bence böyle durmuş. Yoksa altı yüz gün boyunca bilgisayarın başında durmuş olamazsın bebeğim, düştüm ben. Ben ne kadar da beceriksiz bir insanım ya. Düştüm düştüm düştüm. İmdat. İmdat. Heh, İmdat imdat. Oh. Abi ben nasıl be- becerdim onu ya? Ben gerçekten <laughs> çok mu beceriksiz bir insanım acaba? Nasıl düşmeyi başardım ya? Tamam o zaman ee, burada durmanın bir mantığı yok. Gidip adamı bulmamız lazım. Adamın sağ üstte parası da artmıyor. Ya bu adam kesinlikle böyle tepe bir yere çıktı. Soteye yattı. Orada takılıyor. Aha gördüm. Adamı gördüm karşıda. Ateş ediyor bir şeylere. Geliyorum biraderim benim. Biraderim için. Gel sana trident vereyim gel. Gel sana trident vereceğim. Gitme, lav yükseliyor. Gitme buradan. Aha çıktı. E, aferin. <laughs> Biz bu adamla bir kardeş ilişkisi olduk ya şu an. <laughs> Abi kardeş gibi olduk. Bro olduk ya. Cehennem bros. Gel brom. Ben sana bir trident atayım. Sen kesin şeyleri göremedin. Dropları göremedin. Gel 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 gel. Gel sana bir trident atacağım. Gel Omega. Al al onu. Al al. Süpersin süpersin. Eee bebeğim dal. Dol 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 dol. Abi biz mahşerin iki atlısı olduk ya.
<laughs> Bir tane de sen vur kanka. <laughs> Biz cehennemde kendi eğlencemizi bulduk ya. <laughs> Herkes gitti, biz bu adamla kaldık böyle. E ne yapacağız? Daha kaç gün kalacağız burada? Trollesem mi artık Amega'yı da, ne yapsam? Gerçi trollediğimde ölüyor mu ölmüyor mu onu da bilmiyorum. Şuradan bir hamburger yiyelim. Sen de ye. Trash. D yirmi üç. yirmi üçüncü gün. Elazığ'a selam. E biz kaldık burada abi. <laughs> Biz bu adamla kaldık burada. Ne yapacağız onu da bilmiyoruz. Sıkıldık. <laughs> Cehennemde yüz gündür sıkıldık biz. Bütün gün şeytan öldürmekten sıkıldık. İkisini de tek atarım. Fırtına geliyormuş. Ben fırtınaya girip intihar etmek istiyorum. Evet. Ben fırtınaya gireceğim. Amigo. Neydi ha? Amega. Kendine iyi bak dostum. Görüşürüz. Fırtına! Götür beni yukarı. Götüremiyor ki bu. <laughs> Döne döne şuna bak ya. <laughs> Abi dön şuna bak. Döndük döndük yine ölemedik, iyi mi? Ö- ölemedik. Fırtına dedim hani belki beni alır götürür. Aha zıplayınca götürüyormuş, götür beni. Götür bir daha götür. Hayda abi ya. <laughs> Ölemedik. Bizim adam da gitti. E, yirmi dört gün oldu artık. Ben de şöyle gideyim de bir şeytana kendimi bırakayım. Gel hadi gel. Hadi vur. Vur abi, siz de vuramıyorsunuz ki, ne kadar güçsüzmüşsünüz ya. <laughs> Abi şeytan vuruyor, canım gitmiyor. Vur. Vur düzgün vur düzgün. Şöyle gelin üçünüz beraber vurun. Vur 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 ya da vazgeçtim. Ölmek istemiyorum. otuzuncu gün şu dün buggy'yi alacağım. otuz gün boyunca bekleyeceğim, şu buggy'yi alacağım. Airdrop geliyormuş. yirmi dokuzuncu gündeyiz. Çok da lazım değil de hani belki bir tane roket moket bir şey atar. Ta nereye attın kral ya, böyle airdrop mu olur? Neyse şu arkadaş gelmeden ben bir gideyim bakayım, belki roket çıkarsa iyi olur. Zaten yirmi saniye sonra buggy'yi alabileceğiz. Ne attınız? Ne geldi yardım? Oha harbi roket geldi, ne kalbi temiz insanmışım ben ya. <laughs> Harbi var ya, çok mutlu oldum şu an. Mutlu oldum, roket. Roket atar, mapus yatar bebeğim. Oh yes. <laughs> sekiz tane mermimiz var. otuzuncu gündeyiz şu an. Oha gidip buggy'mi alabilirim artık. Hadi gidiyoruz buggy'mizi almaya. Sen de mi buggy'ni almaya gidiyorsun? Ben de buggy'mi almaya gidiyorum. Ver. Ver spawn buggy. Ver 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 ver. Oha. Gel gel. Binebiliyor musun? Binemiyorsun ki. Aslında binebiliyor olman lazım. Abi iç içe bindik ya adamla. Adamla iç içe bindik ya. <laughs> Niye başaramadık biz bunu? Arabalar iç içe geldi. Sen niye benimle aynı anda spawn ettiriyorsun kral? Olmadı. Hayda, spawnlanmış zaten diyor. Çıkaramıyoruz ki. Abi buggy'ler kaldı, iyi mi? Ya cehennemde böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç düşünmezdim ya. Ya atacağım şimdi roketi kafana ya. Senin yüzünden. Dur geliyor roket. Roket geldi. Ya çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz. <laughs> Adamla iç içe kaldık ya. Ya ben intihar ediyorum, görüşürüz ya. Görüşürüz. Abi kendimize de atamıyoruz ki roket. Nasıl öleceğim ben bilmiyorum ki. Arabamı da süremedim zaten. Tornado al götür.
O da gitti. Abi neye elimi atsam kurutuyorum <laughs> ya. Ya niye olmuyor? Buggy'ye binemiyoruz değil mi? Gidemiyoruz değil mi? Çok da güzel buggy'ymiş. Neyse o zaman. Oldu o zaman yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> otuz bir gün boyunca cehennemde hayatta kaldık. Aslında üç yüze kadar da giderdik de sıkıldık yani.